Maalesef bir milli güvenlik problemi haline gelmeye başladı. Pandemiden önce de böyleydi ve bizim e, ilkokulda bin dokuz yüz seksenlerde öğrendiğimiz bir şey vardı. E, Türkiye kendi başına e, yetebilen yedi ülkeden bir tanesidir diye. Bugün Türkiye maalesef tarım ithalatçısı oldu. Çok, e, burada çok rahatlıkla yetişebilecek olan ürünlerde bile biz onu ithal eder olduk. Hem bitkisel üretime baktığınız zaman hem hayvansal üretime baktığınız zaman aynı şeyi görüyorsunuz. Yanlış politikalardan dolayı peynir fiyatları, süt fiyatları, et fiyatları uçmuş durumda. Ee, süt üreticileri süt verecek olan ineklerini kesimhaneye gönderiyorlar. Çünkü yem fiyatları almış başını gitmiş durumda. Biz tarımda da çözümlerimizle bu e, gıda enflasyonunu en aza indireceğiz. İlk olarak çiftçimize desteği daha tarlasını sürmeden, hayvancılıkla uğraşan çiftçimize desteği daha e, sütünü sağmadan, e, işte e, hayvanını kesimhaneye göndermeden vereceğiz. Ve böylelikle o e, nakit akışında problem yaşayan çiftçimize parayı öncesinden vereceğiz. Sonra çiftçimiz her istediği ürünü her istediği yerde ekemeyecek. Neden? Çünkü bakınız bütün toprak örtüsü, e, Türkiye'deki toprak örtüleri farklı özelliklere sahip. İklim değişikliği ve kuraklıkla beraber artık bizim bir su problemimiz olmaya başladı. O yüzden biz buna göre bir planlama yapıp bir planlama üst kuruluyla e, Türkiye'nin neresinde neye destek verilir onları çiftçimize anlatacağız. Böylelikle çiftçimiz neyi ne zaman nasıl üreteceğini bilecek ve karşılığında onlara bir gelir desteği vereceğiz. Yani e, çiftçimiz daha e, tohumu tarlaya atmadan e, ne kadar destek alacağını ve bu ürününü ne kadara satacağını e, garantisini almış olacak bizden. Tarımda verimliliği arttıracağız. Çiftçilerimizi daha bilinçli yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? E, bizim atamızın eşsiz bir projesi var. Atatürk Orman Çiftliği. Atatürk Orman Çiftliği'ni modernize edeceğiz. Oraya bir Tarım Bilimleri Akademisi kuracağız. Orada kendi teknolojilerimizi geliştireceğiz. Kendi makinelerimizi üreteceğiz. Kendi tohumumuza sahip çıkacağız. Bu e, tohum teknolojilerine yatırım yapacağız. Aynı zamanda oralarda çiftçimizi de eğiteceğiz. Çünkü biliyoruz ki en büyük problemlerden bir tanesi tarımda verimlilik problemi. Çiftçimizin doğru yönlendirilmeye ihtiyacı var, doğru eğitilmeye ihtiyacı var. Biz işte çiftçimizi de bu Tarım Bilimleri Akademisi'ne e, bağlı olan tarım meslek liselerinde yetiştirerek onların hem daha verimli üretim yapmasını sağlayacağız. Aynı zamanda ceplerine çok daha fazla para kazanma, para girmesini sağlayacağız. Avrupa'ya gittiğiniz zaman, Amerika'ya gittiğiniz zaman çiftçilikle uğraşanların hep önünde çok lüks arabalar görürsünüz. Hiçbir para dertleri yoktur. Biz de çiftçimizin aynı standartlarda hayatlarını devam ettirmesini sağlayacağız.